Aldım.
Bugün Doğa diyor ki dışarı çıkma, teknede iş yap. Peki. Önce bir dalalım bakalım teknenin altında ne var ne yok. Koçum benim. Bu kadar gürültüde nasıl uyuyorsun ya? Yemin ediyorum kafam şişti dolmuşta ya. Ama yarın bir daha bineceğim. Bir rivayete göre buraya gelen Portekizli denizciler incir ağaçlarının köklerinin sakala benzediğini görünce buraya sakallı anlamına gelen Barbados demişler. National Hero Meydanı. Bu da halk kahramanı Rihanna ablamız. Her işi bitirdik. Mağara turu eksikti. Şimdi onu yapacağız.
For ease of access in. Now each time is going to look a lot different, and the water levels depending on the rain. I like to see my mom, I can see my dad, and even heard French by the rotunda. And this is a very, very special chamber. Which is why we call them soda straws. When the stalactites come down and grow, eventually stream of water on the left comes from somewhere called the Dutchman Hall Gully.
I still that is not fuck the
Bunun da hoparlörü patlak. Koçum benim ya. Bütün gün beni bekledi burada. Barbados'ta böyle zehirli ağaçlar var. Erik gibi meyvesi var ama zehirli. Dokunmayın diyor veya yemeyin. Yağmurda da diyor altında durmayın. Barbados'tan ayrıldık. Hedefimiz Martinik. Bildiğiniz üzere dünya seyahati boyunca etap etap Denizcilik Fakültesi'nde okuyan öğrenci arkadaşlarımızı tekneme davet ediyorum. Kanarya'da İstanbul Teknik Üniversitesi ve Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden iki öğrenci arkadaşımız gelmişti. Şimdi ise 9 Eylül Üniversitesi ve Ordu Üniversitesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği'nde okuyan iki tane arkadaşımız geliyor. Bu projeye destek veren ve bu öğrenci arkadaşlarımızın tekneye ulaşımını sağlayan sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. 9 Eylül'deki arkadaşımızın biletini İzmir'de faaliyet gösteren Doktor Ayşe Öznur Akidil hocamız aldı. Ordu Üniversitesi'ndeki öğrenci arkadaşımızın biletini de Bodrum'da faaliyet gösteren Komos İnşaat'tan Serkan Bey aldı. Her iki sponsorumuza da çok teşekkür ediyoruz.
Martinik ana baba günü. Gelebildiğim kadar öne gelip demir attım. Maksimum bu kadar artık. Şimdiki görev giriş işlemi yapılacak. Çamaşırlar yıkanacak. Öğrenci arkadaşlarla buluşulacak. Hadi bakalım. Bugün öğrenci arkadaşlarla ve deniz teknesiyle nereye gidiyoruz abi?
Bugün Seleme teknesine kahvaltıya gidiyoruz.
Bugünkü görev biraz iş, biraz gezme. Bizimkilerle bahçeden kokonat çaldık. Şimdi bakalım nasıl çıkacak. Abi. Aç bakalım ne çıkacak.
Kavun ortası nerede?
<laughs> Kokonat yok. <laughs> Çağatay. Abi kokonatı atın direkt çöpe. Bugün Nola ekibiyle birlikte ne yapıyoruz?
Şelale geziyoruz.
Bugün tekne çok sessiz. Bildiğiniz gibi bir haftadır öğrenci arkadaşlarımızla birlikteydik. Yelkenli tekne ile dünya seyahatini ve yelkenli teknedeki yaşamı göstermeye çalıştık öğrenci kardeşlerimize. Şu an iki arkadaşımız da İstanbul'da, ülkemize döndüler. Bu projeyi ülkemizden binlerce mil uzaklıkta gerçekleştirmemizi sağlayan sponsorlarımız Doktor Ayşe Öznur Akidil hocamıza ve Bodrum'daki Komos İnşaat'tan Serkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca 9 Eylül Üniversitesi ve Ordu Üniversitesi yönetimlerine de çok teşekkür ederim. Önümüzdeki etaplar için de öğrenci kardeşlerimizin ulaşım sponsorlarını buldukça bu projeye devam edeceğim ve Denizcilik Fakültesinde okuyan öğrenci kardeşlerimizi tekneme davet edeceğim. Martinik Fransa'nın bir ili. Miss France bu sene Martinik'ten seçilmiş, onu kutluyorlar. Karadan yine tam tam sesleri geliyor. Gidip bakalım. Karayipler'de günde 2-3 kere yağmur yağıyor. Cabo Verde'de bir damla su yokken burada maşallah Allah verdikçe veriyor.
Şimdi demir alıp bir 10 millik seyir yapacağım kuzeye doğru. Demiri beraber alalım. Benim teknemde demir enerjiyi marş motorunu çalıştırdığımız aküden alıyor. Onun için önce makineyi çalıştırdık. Fakat şu an aküyü şarj etmiyor. Biraz devre arttırdığımda şarj etmeye başladı. Şimdi bosayı çözelim. Şu an zincirin yükünü bosadan ırgata aldım. Şimdi ırgat zarar görmesin diye ileri yol verip ırgattaki yükü alacağım. Bu ara zinciri toplayacağım tabi. Ve neta paydos. Arkadaş günde 20 kere yağmur yağar mı ya? Domatese bak. Burada hiç fiyat yok, bura tehlikeli. Bu neymiş 8 euro ya? Allah. Greyfurt 4,5. Sadece muz ucuz, 1 euro. Denizcinin olmazsa olmazı. 15 gün sonra hazır. Hadi bakalım.